Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar, on dokuz yirmi altı Mayıs haftası kahve falında sizleri neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım, düğüm düğüm bunlar nedir böyle? Hangi konular? Daha çok hane ilişkiler, ikili ilişkiler diyebileceğim alan arkadaşlar. Maddi konularda aslında şu şekilde çıkmış. İçinizde bir bölüm, bir süredir sıkıntı yaptığınız bir konu var. Hafta sonu bu konu konuşulacak, haberiniz olsun. Şimdi şöyle bir görselimiz var. Bu görsel aslında bu hafta pazartesiden itibaren e, yoğun geçeceğini gösteriyor bize. Şimdi bu yoğunluk aslında pazartesiye değil de biraz salıya doğru kaymış görsellerinde çıkıyor. Şimdi iletişimin yoğun olduğu, çünkü devamlı karşılıklı konuşmalar var. Burada sırtınızda bir hançer görüyorum arkadaşlar. Sırtımdan hançerlendim dediğiniz bir kişi var önünüzde. Bu kişiyle bağ. Yani ya çocuğunuz ya eşiniz, hani bir bağ var, bir kan bağı da olabilir. Belki ailenizden birisi. İşte bu kişi, bu kişinin kim ise e, burada bu kişiyle alakalı bir karşılaşmanız, bir görüşmeniz, bir konuşmanız var. Şimdi bu konu sizi rahatsız eden bir konu. Aslında arkanızdan çevrilmiş bir iş olabilir. Bilmediğiniz bir anda önünüze bir yakınınızla alakalı bir konu gelebilir ama içinde siz varsınız. Ve nasıl olur ya dediğiniz bir konuda bu kişiyle iletişime geçmeye çalışacağınız görünüyor. Ve burada konuşmalar biraz silik görsellerde çıkmış. Yani tam olarak bir konuşma yaşanmayabilir. Çünkü esas mevzu sonrasında başlıyor. Çarşamba, perşembe ve cuma konular aile içerisinde dallanmış, budaklanmış görsellerinde çıkıyor. Burada konuşmalar yapıyorsunuz ama sadece siz değil. Eğer bir kişi varsa karşınızda, belki bu eşiniz ya da dediğim gibi çocuğunuz da olabilir ama iki kişi daha eklenmiş buna. Sanki artık bir dört kişi olmuşsunuz. Kafanıza takılan, kontrol altına almaya çalıştığınız alanlarla alakalı devamlı koşuşturuyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Hemen altında özellikle çarşamba günü sanki bir kişi ayaklarınıza dolanmış, gitme der gibi, yapma der gibi. Bu da gene çocuk görsellerinde sizden yaşça küçük birisiymiş gibi duruyor. Siz burada ne yaşıyorsanız, ne duyuyorsanız, yani salı günü aslında ne yaşanıyorsa çarşamba, perşembe ve cuma bunun koşuşturmacası içinde görünüyorsunuz. Bu koşuşturma çevrenizdeki insanlardan da destek alacağınız ya da çevrenizin yoğun olacağı bir alana gireceğiniz ve burada mücadele edeceğinizi gösteriyor. Bu mücadele düz bir çizgide hafif inişli çıkışlı olsa da sonuca bağlayacağınız, kararlı olduğunuz konularda önünüze çıkacak olan engelleri de aşacağınız görsellerinde. Bir de burada yarım bir araba görseli var. Hanenizde bu hafta başlatmaya çalıştığınız işler varsa şayet, ev hanımları için söylüyorum tabii ki bunu. Hani bir şeyleri organize edeyim, toparlayayım, düzenleyeyim diyorsanız dikkatli olmanızda fayda var. Yarım araba yarım kalacak işleri ifade eder çünkü. Başladığınız işin yarım kalması, başlanan işlerin elde ele dolanması ve bundan dolayı da yarımlanması, yani tamamlanmaması gibi etkileri de size verebilir.
Şimdi burayı ilişkiler olarak değerlendirecek olursam, ilişkinizde yer aldığınız bir konuyu devamlı önünüze koyacağınız, belki yakın diye hitap ettiğiniz kişilerle bu konuyu konuşup çözmeye çalışacağınız durumları da bize ifade edebilir. Yani bir ilişki açılımı olsaydı burada salı, çarşamba, perşembeye dikkat edin. Burada karışık konuşmalar, çözüm alamayacağınız, yarım kalacak konuşmalar var derdim. Ve bu konuşmalar aslında baktığım zaman hafta sonuna doğru önünüze sanki böyle bir peçe almışsınız. İşte ben bu konulara görmek istemiyorum deseniz de bir kişiyle karşılıklı çok ciddi anlamda bir tartışma yaşayacağınız noktaya sizi getirebilir. Görüyorsunuz iki kişi tamamen nokta olmuş sıkıntılar, fikirsel ayrılıklar. Bu fikirsel ayrılıklarla alakalı bir taraf bazı şeyleri görmezden gelirken diğer taraf kaçma çabasında olarak görünüyor. Yani ikizler burçları bu hafta sonuna özellikle dikkat etmeniz lazım. Evliler eşleriyle, evli olmayanlar sevgilileriyle e, konuşacakları konular bir tarafın kaçtığı, bir tarafın da görmezden geldiği, bir süredir görmezden geldiği konular olabilir. Burada konuşmalar havada, kişiler havada e, ve sert konuşmalar da olabilir. Yani haftanın en sert alanı zaten baktığımızda hafta sonu yapılacak olan konuşmalar olarak görünüyor. Şimdi taraflardan bir tanesinde E harfini görüyorum. Diğer tarafta bir şey görmüyorum. Ama üst level'a da baktığımız zaman burada sağlık konularıyla alakalı E harfinde olanlar biraz dikkatli olsunlar. Mesela isminde E harfi olanlar ya da soyadında E harfi olanlar diye biraz genişletebiliriz. Burada yapılması gereken tetkikler olabilir. Eksik kalmış tetkiklerle alakalı bir konuşma olabilir. E, kalp görselleri var. Kalp konularına mesela dikkat edebilirsiniz. Ama genel hatlarıyla sağlık konularınızda özellikle cumartesi, pazar biraz dikkat etmeniz ya da önümüzdeki haftaya programlamanız gereken aksatılmış konular olarak görünüyor. Burada çünkü alt bantta da gene önünüzü kapatıyorsunuz, yüzünüzü kapatıyorsunuz. Görmek istemediğiniz şeyleri artık biraz e, görmenizin zamanı da gelmiş. Tehlike çanları görselleri de var aslında burada. Dikkat etmeniz lazım. Parasal konularda neler var? Böyle yutkundum. <laughs> Parasal konularda bir kere sırtınızda bir yük var. Yani e, taşımakla yükümlü olduğunuz sorumluluklar diyebiliriz. Bu işinizle alakalı olabilir, parasal konularda olabilir. Maddi kaynaklar dediğimiz alan aslında bu hafta özellikle pazartesi itibariyle önünüze bir kişinin engel çıkartacağı, bu engel haricinde yükleriniz zaten var. Bunlarla bir çıkış kapısı, mücadele alanı kurmaya çalışacağınızı gösteriyor. Bakın hemen yukarıda bir para, borç konusu bu kişiyle bağlantılı. Belki bir borcunuzu ödemek için mücadele edeceksiniz ya da e, sizden alacaklı olan bir kişinin önünüze düşmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü bu kişi bu pazartesi gününde kalmıyor. Hemen akabinde salı günü de aynı şekilde bu kişiyle konuşmalar yapıyorsunuz.
Yani bağlantılı olarak bir borcunuzu ödeyecekseniz mesela pazartesi değil de salı günü bu konunun önü açılıyor. Pazartesi vermiş olduğunuz emeklerde bir yol açmaya çalışıyorsunuz ama bu yol bir kişi tarafından, bir konu tarafından kesilebilir ve salı gününe aktarılabilir görselleri var. Salıdan itibaren aslında maddi kaynaklarla alakalı rahatladığınız bir alan. Fakat çarşamba yapacaklarınız, işiniz, gücünüz ki burada altta bir deve görseli de var, bereketli geçer. Burada çarşamba hafta ortası, perşembe diyeceğim alan da eliniz, kolunuz, çevreniz full arkadaşlar. Hani bir topluluğa girip paramı harcarsınız. E, iş yerinde yaşanacak bir mevzu, bir konudan dolayı kafanız çok mu karışık olur, çok mu yoğun olursunuz? Ama o hafta ortası özellikle yoğunluğun çok olduğu. Burada mücadeleden çok yoğunluk var arkadaşlar. Çok insanla iletişime mi geçersiniz? Çok insanla mı konuşursunuz? Çok iş halletmeye mi çalışırsınız? Özellikle çarşamba, perşembe yoğun görsellerde çıkıyorsunuz. Burada harcanabilecek paraları da göz ardı etmeyin derim. Çünkü ondan sonra bir sakinlik var hafta sonuna kadar. Yani hatta burada sanki e, hafta sonuna kadar süren bir iş temposu düşünecek olursak perşembeden itibaren o temponuz hafifliyor. Perşembe ana sanki birikmiş olan bir şeyler böyle lap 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 önünüze çıkacak. Hangi birine yetişsem acaba diye düşüneceğiniz gibi görünüyor. Şimdi eğer çalışmıyorsanız da ailenin parası diyebileceğim, cebinizdeki para diyebileceğim alanlarla alakalı pazartesi sıkıntılısınız açıkçası. Ama salıdan itibaren bu konularla alakalı yolunuz açılıyor. Çözüm bulma olanağı olabilir. Çözüm bulduğunuz konularda konuştuğunuz kişilerden destek alabilirsiniz. E bu aynı zamanda bir iş teklifinin kapınızı çalacağını da ifade edebilir. Yani salıdan sonra rahat bir hafta var diyebiliriz genel olarak. Şimdi şunu da şuradan atarsak arkadaşlar, bakın iş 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 diyeceğiniz bir hafta ama evet daha yoğun gördüğünüz gibi o taraf. Ee, iş yeri, şurada bir görsel var, bir Y ya da V harfinde bir kişi. Ee, bu kişiyle bir konuşmanız var ama bu kişinin kayıplarını duyacaksınız. Bir kişinin bir şeyleri kaybettiği gibi. Bir çekişme var pazartesi günü. Sanki ortada bir mal ya da bir para konusu var. Bunun çekişmesi, bununla ilgili bir kişiyle konuşma. O konuşmalardan bir cevap çıkar mı sorusunun cevabını şimdi alıyorum. O damla düşerse alırsınız diyeceğim. Yol açılıyor, açıldı. Evet. Şimdi e, burada yani bana kalırsa bir mal ya da bir para konusu, iş yerinden bir arkadaş da olabilir. E, ya da bir kişiden destek bekliyor olabilirsiniz. Biraz kapalı alanda görüşmeler var ama bu yaptığınız görüşmede önünüz açılacak bir kere. Zaten bu konuşma ve görüşmelerden sonra aslında dediğim gibi gene burada da aynı yere geliyoruz. Salı günü böyle ortada paralar dönüyormuş gibi bir görsel var. Oradan buradan para bulmaya mı çalışacaksınız? Oradan buradan paralar mı gelecek? Ondan sonra rahatlıyorsunuz görselleri var.
Hane içi de aslında böyle çok da şey değil. Dingin değil gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi burada kafanıza taktığınız tartışmalar bakın gene hafta sonuna doğru uzamış görsellerinde çıkıyor. İlişkilerde taktığınız bir konu var arkadaşlar ya da ilişkilerde bir beklentiniz var ya da sizden beklenti içindeler. Bu tartışmaya gider bu hafta sonu diyebilirim sevgili ikizler burçları. Şuradaki damla önümüzdeki haftalarda ilişki ya da hanenize gelecek güzel haberi ifade ediyor. Çünkü damlamadığı için, orada kaldığı için bundan sonraki haftaya aktarılacak konular diyebiliriz. Bir de bir şey söyleyeyim. Şuradaki şu görseli atladım. E, uzun soluklu bir iş planınız varsa arkadaşlar önünüz silik, planlama yapamayacağınız bir alan olarak görünüyor ve bu alanla alakalı biraz e, köşeye sıkışma mı diyelim, kontrolün sizde olmayacağı, başkalarının kontrolünde olacağınız bir alanda açılabilir. Ne kadar mutlu eder bilemem ama orada kontrol sizde değil de sanki böyle boynunuz uzamış, hadi ne zaman bitecek der gibi bir beklediğiniz görsel de var. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere demeden önce kahve falıyla alakalı bana ulaşmak isteyenler telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on, WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Ve diyorum bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.